Gıda zehirlenmesinin nedenleri çoğunlukla 3 ana nedene bağlıdır. Bu nedenler besinlere bulaşmış bakteri, parazit ve virüsler şeklinde sıralanabilir. Zehirlenmeye neden olan bu patojenler hemen hemen insanların yediği tüm besinlerde bulunur. Ancak gıdalarda bulunan patojenler pişirme sırasında ölür. Dolayısıyla gıda zehirlenmeleri çoğunlukla çiğ tüketilen besinler nedeniyle gelişir. Çünkü pişirme sürecinden geçmezler. Kişinin ellerini yıkamaması veya tüketilecek besinleri yıkamaması gıda zehirlenmelerine neden olabilir. Ayrıca et, yumurta, süt ve süt ürünleri sıklıkla kontamine olan besinler arasında bulunur. Oda sıcaklığında uzun süre bırakılan yiyecekler bozulabilir. Ayrıca buzdolabı ya da derin dondurucuda uzun zaman saklanan yiyecekler de bozulabilir. Zehirlenmeye neden olan yüksek riskli gıdalar süt ve süt ürünleri, kremalı yiyecekler, tavuk, mayonez, yumurta ve yumurtalı yiyecekler, pişirildikten sonra uygun koşullarda saklanmayan etler ve deniz ürünleri şeklinde sıralanabilir. Gıda zehirlenmesi belirtileri şu şekilde sıralanabilir. Baş ağrısı, ateş, mide ağrısı, bulantı ve kramplar, kanlı dışkı ve ishal, bulanık veya çift görme, uzuvlarda hareket kaybı, yutkunma sorunları, ciltte karıncalanma ve uyuşma hali, güçsüzlük ve halsizlik, seste değişiklikler, az veya hiç idrara çıkamama, baş dönmesi, sık sık kusma. Zehirlenme semptomlarının başlamasının ardından birkaç saat boyunca yemek yiyip içilmemesi gereklidir. Dehidratasyon kısa sürede tedavi edilmelidir. Aksi takdirde istenmeyen sonuçlara neden olabilir. Dehidratasyon ishal ve kusma nedeniyle gelişir. Antibiyotik ve antiparazit ilaçlar hastalığa neden olan bakterilerin ve parazitlerin neden olduğu enfeksiyonları tedavi etmek amacıyla hekimler tarafından reçete edilebilir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.